Herkese selamlar. Bu videoyu çektiğim için gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü uzun zamandır hayalini kurduğum bir cihaza kavuştum. Aslında bu cihazdan önce daha önce de e-kitap okuyucularım olmuştu ama hiçbirinden bu kadar zevkli bir verim elde edememiştim. Bu ürünümüzün ismi Kobo Libra Colour. Aslında bu Türkçe kanallarda çok baktım kullananlar var mı, ne düşünüyorlar diye. Doğru düzgün bir video bulamadım. Bu nedenle de kendim çekmek istedim. Ürünün benim dış görünüşü şu şekilde. Ana sayfaya geçelim. Ben beyaz rengini almak istedim. Bu gibi şeylerde beyazı gerçekten çok seviyorum. Bu e-kitap okuyucunun diğerlerine göre farkı bunun burasında iki tane tuşu var. Tuşları bir kitap okurken ileri geri olacak şekilde ilerletebiliyoruz. Aynı zamanda da ekranı çevirdiğimizde yan şekilde okuyabiliyoruz. Yani istersek de yan olacak şekilde okuyabiliyoruz. Bu e-kitap okuyucu diğer muadillerine göre, işte Kobo'nun veya Kindle'ın diğer modellerine göre bir tık daha ağır. Çünkü birazcık daha ekranı büyük. Genellikle bu ekranlar işte bir el kadar falan oluyordu. Bu birazcık daha büyük bir ekran. Aslında ben böyle olmasını, tam olarak böyle olmasını istemiştim. Çünkü okurken böyle çok küçük şeyler okumaktansa böyle büyük büyük okumak, ekranın büyük olması. Tabii ki yazı tipini büyütebiliyoruz ama ekranın büyük olması benim daha çok hoşuma gitti. Öncelikle bu ürünü diğerlerinden farklı kılan özellik renkli olması. Tabii ki kitap okurken renkli sayfalara pek ihtiyacımız oluyor mu? Olmuyor ama yine de bir şey okurken kapağın renkli olması ve altını falan çizerken renkli çizebilmek gerçekten büyük keyif veriyor insana. Şimdi hep birlikte ürüne bakalım. Öncelikle ben bu kılıfı hediye olarak aldım. Ürünün arkasında bir tuş var. Bu şekilde. Buradan açma kapama yapabiliyoruz. Bir de içeride tuşlarımız var. Açtık. Tuşlarımız burada iki tane. İleri ve geri sarmak için aynı zamanda bu şekilde de sayfalar arasında geçiş yapabiliyoruz. Bu ürünün diğerlerinden birçok farklı özelliği var aslında. Bunlardan en önemlisi altın çizebilme ve çizim yapabilme özelliğimiz. Şuradan ana sayfaya geldiğimde burada çeşitli kitaplarımız var. Birazcık ışığını açayım. Işığını açma kapama yapmak için de bir kitabın içindeyken şu şekilde yaptığımızda ışığı açılıyor. Aynı zamanda otomatik olarak da ayarlayabiliyor. Gün ışığında falan da gerçekten çok güzel. Hiçbir renk kaybı, hiçbir zorlanma olmadan gayet rahat bir şekilde sayfalarımıza bakabiliyoruz. Çizim yapabilmek için birazcık böyle parmakla falan uğraştım. Beceremedim, yani yapamadım. Muhtemelen bu çizimi yapabilmek için bir kaleme ihtiyacımız var. Bunun kendi kalemine ihtiyacımız var.
Buradan da kitap atmanın çeşitli yolları var. Google Drive'la ya da Dropbox'ta atabiliyoruz. Aslında eskiden beta özelliklerine girip buradan internete girip de atabiliyorduk. Fakat bu son güncellemeyle Google'ı kaldırmamaya başlamış. Gerçekten çok saçma geldi bana. Umarım o düzelir. Bayağı bir uğraştım. Herhangi bir sayfaya giremedim. Bilmiyorum, Kindle, Kobo kullanıp da böyle bir problem yaşayan var mı? Bakın, sayfayı açmaya çalışıyorum. Bekliyoruz ama hiçbir şekilde sayfa açılmıyor. Birkaç kullanıcıya daha sordum. Onlarda da aynı problem varmış. Düzeleceğini düşündüklerini söylediler. Buradan da işte kitap falan aktardığımızda güncellemelerimizi, senkronizasyonlarımızı kolayca yapabiliyoruz. Diğer eski modellere kıyasla çok çok hızlı olduğunu düşünüyorum. Hem bağlarken hem kullanırken gerçekten çok kolaydı. Mesela şuradan bir kitabı açıyorum. Bu arada PDF'lerde altını çizme gibi bir özellik yok. Ama EPUB formatındaki kitaplarda altını falan çizerek de okuyabiliyorsunuz. Mesela buranın altını çizdim. Rengini mavi yapabilirim. İşte veya farklı renklere boyayabilirim. Yeşile boyayabilirim. Nota ekleyebiliyorum. Basayım. Hatırla diyeyim mesela buraya. Bu şekilde ufak tefek notlar da alabiliyoruz. Aynı zamanda mesela bilmediğimiz bir kelime var. Üzerine tıklayıp bunu webde de arayabiliyoruz. Hani ne demek istediğini. Wikipedia'da ya da Google'da bakabiliyoruz. Mesela Wikipedia'da bakalım. İşte bu problem mesela Wikipedia'yı falan açabiliyor ama Google'da çalışıyor. Onu anlamadım neden böyle olduğunu. Neyse, umarım düzelecektir bu problemde. Sayfalarda geçiş yaparken de şuraya basarak geçiş yapabiliyorum. Aynı zamanda bu şekilde de yapabiliyorum. Ekranı da döndürdüğüm yönde kullanma özelliği bence çok keyifli. Özellikle böyle yatarken falan çok konforlu oluyor. İstediğimiz şekilde kullanabiliyoruz. Buradan da göstereyim. Ekranımız neden dönmedi? Şuradan bastığımda ekranı otomatik döndüre bastığımda artık çevirdiğim yöne doğru dönüyor. Bu şekilde. Burada da kullanırken yine hem böyle hem de bu şekilde kullanabiliyoruz. Büyütmek istersek de şu şekilde büyütebiliyoruz. İki parmağımızla. Şuradan renklerimizi, yazı tipinin boyutunu, yazı biçimini değiştirebiliyoruz. İstediğimiz şekilde ayarlayabiliyoruz. Gelişmiş bölümünde de yine burada da işte yazı tipiyle, biçimiyle, görünümüyle ufak tefek değişiklikler yapabiliyoruz. Mesela yazının tipini burada değiştirdim. Işığı ve parlaklığı ben genellikle otomatik olacak şekilde kullanıyorum.
Bu sayede gece yatağa girdiğimde hemen böyle ışık azalıyor, kapanıyor, kendine göre ayarlanıyor. Bu durumda benim hoşuma gidiyor. Daha keyifli oluyor. Mesela geceleri okuduğumda kesinlikle gözlerim yorulmuyor. Hatta böyle şeyden okurken normalde telefonumdan okurken böyle hemen uykum gelirdi. Ama burada uykum gelmiyor bir türlü. Çünkü hiç gözüm yorulmuyor. Burada da küçük ipuçlarımız var. Sözcük arama benim gösterdiğim özellik. Not ekleme, bunu da gösterdim. Gece okumak için ekranın sağından alt üst ileri geri yaparak ışığı ayarlayabiliyoruz ve aynı zamanda da aktarım yaparak kitaplarımızı okumaya başlayabiliyoruz. Cihaz genel olarak böyle. Birazcık ağır bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Daha önce kullandıklarım birazcık daha hafifti ama bu bana göre birazcık ağır geldi. Ama yine de tabii ki çok keyifli bir okuma deneyimi sunuyor. Bu arada yanında gelen kapak bu şekilde kapattığımda ekranım da kapanıyor. Açtığımda da açılıyor geri. Bunu sevdim. Şöyle bir göstereyim genel olarak. Buradan Type-C ile şarj edebiliyoruz. Şarjı ne kadar gidiyor bir de onu söyleyeyim. Bir hafta önce şarj etmiştim. Hala da kaç? %84. Böyle geceleri yatmadan önce bir yarım saat okuyorum. Bu şekilde devam ediyor şarjımız. Enerji tasarrufunu hiç açmadım. Hiç buraları ellemedim aslında. Ama şu anda gayet verimli bir şekilde kullanabiliyoruz. Birazcık da kutu içeriğimizden bahsedeyim. Pek bir içerik değil aslında ama yine de göstereyim. Bu benim cihazımın kutusu. Bu şekilde geldi. Kendime küçük bir saçma sapan bir not yazmıştım. Yanında 2 adet ekran koruyucu geldi. Bir tanesi üzerine takılı, bir tanesini yedek olarak göndermişler. Şöyle bir şeyimiz var. Kullanım kılavuzu. Tabii ki bunu hiçbir insan evladı okumuyordur. Şöyle bir ayraç. Aydınlar Ticaret'ten almıştım. Gerçekten memnun kaldım. Burada da şarj kablomuz var. Ben de şu uçtan olduğu için kullanmak istemedim. Burada böylece duruyor. Şurada bir şeyimiz var mı? Yok. Bu şekilde. Bence kapak tasarımı da çok hoş olmuş. Böyle saklayacağım. Ben özellikle beyaz rengini tercih ettim. Beyaz bazı sitelerde birazcık daha pahalıydı ama Aydınlar Ticaret'te siyahında beyazında rengi aynıydı. Ama böyle her yerde siyah gördüğüm için birazcık farklılık olsun istemiştim. Bu yüzden beyaz aldım. Evet, genel olarak ürünü 2 hafta gibi bir süredir kullanıyorum ve memnunum. Yani hoşuma giden bir cihaz oldu. Daha önceki e-kitapları hiç beğenmemiştim. Çünkü hep telefonda okumaya alışkın bir insandım. Çok aşırı yavaş gelmişti bana. Yani tolere edemedim o yavaşlığı, o beklemeyi ama hem öğrendim e-cihazların, e-kitap okuyucuların böyle olduğunu hem de gerçekten Kobo'da okumak bir ayrıcalık, bir böyle keyifli bir şey yani. Özellikle elimizde kalemimiz olsa çok çok daha keyifli bir şekilde okuyabiliriz. Bu arada sarı yüzü okumuştum, hiç sarmadı beni. Çok yavaş ilerliyor, kaldı öyle %34'te. Bu şekilde benim genel olarak deneyimlerim bunlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Aranızda kullanan var mı?
Kindle nasıl? Onu da daha önce Kindle kullanmıştım. Aslında denemek için bir haftalığına kullanmıştım. O da güzeldi ama Türkçe olmaması benim birazcık canımı sıkmıştı. Bu cihaz hem Türkçe hem böyle kolayca ayarlayabiliyoruz her şeyini. Bu yüzden severek kullanıyorum. Evet, bu şekilde. Herhangi bir soru işareti varsa kafanızda yorumlarda konuşabiliriz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.